Arkadaşlar birkaç video önce kondansatörlerin nasıl çalıştığından kısa bir şekilde bahsetmiştim. Burada da kondansatörlerin hangi devrelerde ne görev aldığından bahsedeceğim. Bu arada önceki videoyu izlemeyen varsa yukarıya bir kart bırakıyorum. Oradan izleyebilirler. Evet, hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım hemen. Elimizde şöyle bir zil devresi var arkadaşlar. Ve bu zil devresinde şöyle bir kondansatör var. Şimdi değerine de bakacağız. yirmi beş volt e, kaç faradmış bakalım. Şöyle bir yakınlaştıralım. yirmi beş volt e, dört yüz yetmiş mikrofaradlık kondansatör arkadaşlar. E, şimdi bunun burada e, ne amaçla kullanıldığından bahsedeceğim. Mesela şuna bir elektrik verip çalıştıralım. Ama bunu çalıştırmadan önce kutusuna yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle kutusu burada. E, burada sesi daha net e, çıkması açısından buraya yerleştireceğim tekrar. Söktü söktü zaten. Evet, şöyle yerleştireyim arkadaşlar. Bandı kapatalım. Evet, şimdi bir on beş yirmi voltluk bir e, enerji verelim arkadaşlar. Şu kablodan. Burada on beş voltluk bir enerji var arkadaşlar. Şimdi bununla e, buna bir enerji verelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz e, enerjiyi verdiğim andan itibaren ses e, ivmesini artırarak e, çalışmaya devam ediyor. E, enerjiyi kestiğim e, andan itibaren de e, ses ivmesini azaltarak e, kendini kapatıyor. Ve buradaki bu görevi sağlayan da kondansatördür arkadaşlar. Şimdi biz e, bu kondansatöre e, paralel olarak başka bir kondansatör bağlayacağız. Elimizde şöyle başka bir kondansatör var. E, şöyle farad değeri ve voltaj değerine baktığımız zaman e, yirmi beş volt e, üç bin üç yüz mikrofaradlık bir kondansatör. Yani diğer bu kutunun içindeki e, kondansatörden e, yedi kat daha fazla arkadaşlar. E, bir de bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle paralel bağlayalım. E, buradan bağlasak da olur, sıkıntı yok. Buradan hemen e, paralel bağlayalım. E, artı eksi fark ediyor arkadaşlar. Şöyle mesela eksiği, eksiği şuna bağlıyoruz. Normalde kırmızı e, kablo kodlamasında artıdır ama burada yanlış bağladığım için, e, yanlışlıkla bağladığım için e, kırmızı eksi oluyor arkadaşlar. Mecburen biz de kırmızıyı şöyle eksiye bağlayacağız. Hiç lehimle falan uğraşmıyorum arkadaşlar. Böyle geçici bir şey bağlayacağım zaten.
Evet, bağlantımız hazır arkadaşlar. Şimdi bir de böyle enerji vereceğiz. Ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Şöyle. Evet, hala da çalmaya devam ediyor arkadaşlar. Bayağı bir uzun çaldı. Evet, bir daha deneyelim arkadaşlar. Belki tam dolmamıştır. Şöyle bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, kondansatörün görevlerinden biri de budur e, gördüğünüz gibi. E, kondansatörle ilgili videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. İşte o videoları kaçırmamak için e, YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.